Yormadıysam bu metni de okuyalım arkadaşlar. گفتگوی تلفنی Zelenski ve Trump. Aynı az önce e, şeyle Putin'le görüşmüştü. Bu yeni seçilen Trump psikopat başkan. Şimdi Zelenski ile görüşmüş. Yani Trump ve Zelenski'nin telefon görüşmesi. Vladimir, bu Vladimir bence yanlıştır. Ha, bu Vladimir'dir, doğru. Vladimir Zelenski, Reis Devleti Ukrayna. Arası. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, e, Vladimir Zelenski, با Donald Trump پیروز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا تلفنی رایزنی کرد. با Donald Trump پیروزی پیروز پیروز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا تلفنی رایزنی کرد. Telefon. Şimdi Amerika Cumhurbaşkanlık seçimlerinin muzaffer yani
Kazanan Trump'la mı diyeceğiz hocam? Acaba K mi eklenecek oraya? Ba Donald Trump ki
tabii Piruze, Piruzi demiyor ama Piruze, Piruz bu kazanmış olan diyelim. Amerika Cumhurbaşkanlık seçimleri kazananı, kazanmış olan Donald Trump'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski telefonu telefon yoluyla رایزنی کرد. Aslında görüş alışverişi anlamı da var. İstişare yaptı. Yani aslında görüşünü ortaya koymak ve görüşü görüşe vurmak, çarpmak istişare doğar buradan. İstişare etti. E, tebrik etti demiyor. Volodymyr Zelenski در پست خود در شبکه اجتماعی X در رابطه با این گفتگو تلفنی گفتگوی تلفنی نوشت. Bu te- telefon görüşmesiyle bağlantı olarak X sosyal sitesinde kendi hesabında Volodymyr Zelenski şunları yazdı. Bu Donald Trump چهل و هفتمین رئیس جمهور آمریکا بابت پیروزی در انتخابات تبریک گفتم. Ha. Yani diyor ki ben Donald Trump'la kırk dört kırk yedinci. Amerika Cumhurbaşkanı Donald Trump'a e, seçimlerdeki zaferinden dolayı babete beraye zaferinden dolayı zaferi için tebrik ettim. Tebrik söyledim. Tebrik ettim. کمپین فوق‌العاده کمپین فوق‌العاده موفق وی این نتیجه را ممکن ساخت. Ha. Onun olağanüstü kampanyası, seçim kampanyası, onun başarılı fevkalade kampanyası bu sonucu mümkün kıldı.
Men khanvade, khanvade ve tim ura به خاطر این موفقیت بزرگ tahsin می‌کنم. Ben bu büyük başarıdan dolayı onun ekibini ve ailesini kutluyorum. Takdir ediyorum. Tahsin می‌کنم. Zelenski zımne işare bi inke. İnke yanlış yazılmış. Şöyle olacak. با رئیس جدید آمریکا در خصوص ادامه دیالوگ و گفتگوی نزدیک ve پیشبرد همکاری ها بین دو کشور ابراز همسویی نمودند نوشت. Bakın inke burada nemudende kapanmış. Önce burayı yapalım. Diyor ki Zelenski Mesine masna dağına işaret etmek çerçevesinde yani Amerika'nın yeni başkanıyla e, yakın bir diyalog ve yakın bir görüşmenin devam etmesi hususunda ve pişbord hemkariha beyne ve iki ülke arasındaki işbirliğini ileriye taşımak hususunda e, ibraz-ı hemsuyi nemuden, yani görüş birliğini birliğinde olduklarını açıkladıklarına işaret etmek çerçevesinde şunları yazdı. Rehberiye kavi ve tezelzül napezir Amerika, Amerikan sarsılmaz, tezelzül napezir, Amerika'nın sarsılmaz ve güçlü lideri, rehberi, برای cihan ve sulh-i adilane ehemmiyeti hayati daret. Adil bir barış ve dünya için büyük hayati bir ehemmiyete sahiptir. Bayağı yağ çekmiş yani. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neler gördük. Volodymyr Zelenski, Reis Devleti Ukrayna. Bakın biz dedik ki herhangi bir isim gelince mutlaka onu betimleyen bir tanım cümlesi arada olmalı. Akademik metinlerde hep öyle. Yani Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Ba Donald Trump, o kimdir? Söylememiş onu. Gerek duymamış. Bu psikopatı herkes tanıyor. Piruze intihabat Riyaset Cumhuriyeti Amerika, Amerika Cumhurbaşkanlığı seçimlerin kazananı yani kazanmış olan Donald Trump'la telefoni yani ba telefon raizeni kerden eşittir meşveret kerden.
İstişare.
İstişare. Volodymyr Zelenski der post khud kendi mesajında der şebeke içtimai X, X sosyal sitede der rabte ba ile ilintili olarak ile ilişkili olarak این گفتگوی telefoni, bu telefon görüşmesi ile ilişkili olarak şunları yazdı. Bu Donald Trump çil و هفتمین رئیس جمهور آمریکا, bu ara sözdür. Amerikan kırk yedinci Cumhurbaşkanı ya da Başkanı Donald Trump'a babet beraye cihete piruzi der intihabat, zaferlerdeki seçiminden dolayı tebrik ettim. Donald Trump'ı tebrik ettim. Kampanya fevkalade muvaffak vey, onun başarılı olağanüstü kampanyası in netice ra, bu sonucu, bu neticeyi mümkün kıldı. Men hanvade ve time ura, ve ben onun ekibini ve ailesini bi hatire muvaffakiyet te buzorg, bu büyük başarıdan dolayı tahsin mikonem, takdir mikonem. Takdir ediyorum. Zelenski zımne işare bi inke. Bakın mesine masına işaret etmek kapsamında. Ne işaret etmiş? Amerika Cumhurbaşkanı yeni Amerikan yeni başkanıyla der hususi hakkında hususunda idame diyalog, diyaloğun devamı ve goftuguye nezdik ve yakın diyalog hakkında ve pişborde hemkariha ve işbirliklerini ileri taşımak, ilerletmek pişborden. Beyne du keşfer, iki ülke arasında ibraz-ı hemsuyi nemuden yani kerden hemsuyi aynı görüşte olduklarını açıklamak çerçevesinde şunları yazdı. Rehberi kavi ve rehberi tezelzül nafezir Amerika. Amerika'nın e, sarsılmaz ve güçlü lideri beray cihan ve beray sulh adilane, adil bir barış ve dünya için ehemmiyeti hayati daret, hayati bir öneme sahiptir. Evet arkadaşlar, varsa ben şeylerinizi alayım, sorularınızı, katkılarınızı alayım.
Hocam tezelzel napezir. En son orayı kaçırdım hocam.
Tezelzül zelzele zaten hemen ele veriyor.
Sarsılma.
Sarsıntı demek zelzele. Tezelzül sarsılma. Napezir peziroftan kabul etmek. Napezir kabul etmemek. Zelzele kabul etmez, sarsılmaz.
Yani bu hemsaye komşudur. E, bir de sahe.
O sayedir.
Burada hemsuyi. E, bu su tam olarak ne anlamda?
Şu taraftır. Yani aynı yönde, aynı yönde, aynı düşün, benzer düşündüklerini, hemfikir olduklarını açıklayarak.
Taraf. Hmm.
Su taraftır. Aynı tarafta, aynı yönde, aynı istikamette.
Evet. Yani kalıp aynı.
Evet, evet. Su taraftır. Say, sayı olsa sayı komşudur, şey gölgedir, gölgedaş.
Evet.
Yani komşu.
Evet.
Ama bu su taraf yön. Aynı yön.
Yön. Aynı yöne bakan, aynı bakış açısına sahip.
Aynen aynı bakış açısına sahip. Bravo. Yani şu anda aramızda olup da